Yine dostlar. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ne oynayacağız? Ne oynayacağız? Tek başıma hayatta kalma oynayacağım. Tek başıma olduğum için çok mutluyum. Yani neyse, önce değiştirelim şeyimizi. Şöyle bak, göstereyim yine buradan. Hop, buradan birinci şahıs yapalım. Arkadaşlar bu arada kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bugün Minecraft biraz <clears throat> o zaman videomuza başlayalım. Tek başıma yapacağım. Yani güzel. Eslem sen misin?
Evet. Aa! Yapma.
Gel buraya. Öldürürüm seni. Yeter.
Ya ne yapıyorsun?
Neyse arkadaşlar.
Ya vurma.
Eslem sen bu oyunu biliyor musun? Ben Roblox'ta oynuyordum. En son ben şey çekiyordum. Bir şeyler çekiyordum. Bir şeyler oynuyordum. Odun niye kırıyorsun?
Ev yapalım.
Ev mi? Odundan ev mi yapılır kardeş?
Ya onu şey yap. Ya toprağı niye kırıyor?
Toprakla da ev yapılmaz mı bak?
<laughs> Ya odunu ver.
Bunları şimdi hop.
Odunu ver.
Odunu vereyim. Al. Ben atlıyorum. Bismillahirrahmanirrahim.
Hayır.
<laughs> Allah.
Ya dur.
Bizim şimdi ne yapmamız gerekiyor?
Atlarsın. Ya önce bir şunu yapayım.
Önce şunu. Tamam, ben odun kıralım değil mi?
Evet. Kırdım kırdım niye diyorum ya?
Bence de gerek yok. Şimdi bunlardan kapı yapacağım. Ay pardon, kapı mı?
<laughs> Kapı nasıl yapılıyor ben de bilmiyorum.
Kapı nasıl yapılır?
Dur bakayım ya, dur bir dakika.
Hemen bakalım kapıya. Ben kapıyı bilmiyorum. Kapı ne?
Şuraya yazalım. Kapı. Kapı. Allah biraz çıkalım.
Kapı kapı.
Kapı.
Kapıyı nasıl yapacağız? Kapı nerede?
Kapı yazıyorum. Bir şey çıkmıyor. Bu nasıl? Bu neyin kapısı?
Aa dur. Önce şeyi yapacağım.
Kapı yok.
Ha? Mama. Ma.
Neyse.
Ben kapı yapacağım.
Hop buradan, hop buradan. Allah. Hop. Buradan buraya.
Ya ben kapı.
Buradan. Tamam güzel.
Kapı o.
Hop. Ben bu oyunu hiç oynamadım. Buraya.
Bırak bırak. Bırak. Ya bu ne? <laughs>
Aa, iki tane oldu. Ha kapı. Bir tane kapı yaptım.
Sen yaptın mı?
Yaptım kapı.
Bakayım. Neredesin?
Koyuyorum. Kapıyı.
Hangi kapıyı?
Elimde kapı var ya.
He, ben ne yapıyordum? <laughs> Sen ne iki tane yap?
Tamam. Evimiz hazır Eslem.
Nerede ya? Evin duvarını yapmadık.
Ay pardon. Hazır Eslem yani.
Ya duvarı.
Bence hazırız. Bence hazırız. Bak deneyelim Eslem. Gel bana.
Sen koy.
Buraya gel, buraya buraya.
Dur.
Buraya gel.
Tamam dur, bir tane daha kırayım.
Sen gelsene buraya. Allah Allah. Kapı yapıyoruz. Tamam. Şimdi kapıyı aç. Hop.
Ya ne yapıyor?
Hayır dur dur dur. Bak dur dur dur. Öyle değil öyle değil. Bak geç. Geç sen.
<laughs>
Geç. Ha sen bak. Canavarlar bizi görmeyecek. Aç kapıyı. Saldır bana. Hop. Vuramıyorsun değil mi? Ah vurdu. Neyse tamam. Bununla Allah. Bununla yaparız.
Ne yapıyoruz biz?
Şimdi eşyalar yapalım biraz.
Ya ne diyorsun?
Evimize fidan.
Önce evin duvarını yapalım.
Tohum.
<laughs>
Ha öyle mi?
Ya sen bilmiyor musun gerçekten?
Kaç yıldır oynuyorum Eslem.
Ya niye o zaman yapmıyorsun?
Koyun. Neyse. Artık acemilik.
Ya koyun bul sonra yemek falan.
İnanılmaz bir acemilik. Koyunu koyun.
Bunları dur.
Hop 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 hop.
Sen koyunları falan öldür, ben de eve bir şey falan yapayım biraz.
Alalım. Hop bak ete bak ete.
Ya ne yapıyorsun?
Ah.
Çiğ çiğ yiyor.
<coughs> Karnıma bir şey oldu.
<laughs>
Şimdi ne yapacağız?
Ama sen tok muydun? Ya aç mıydın? Ha?
Değildim.
E niye o zaman yedin? Boşu boşuna gitti. <laughs>
Evlerimizi şimdi evimizi yapalım.
Dur.
Çekil lan. Çekil.
Biraz kenara çekilsen ablacığım.
Ya dur.
Yani kardeşim lütfen. Dur şurayı çekelim. Dur dur. Ben de sen devam et. Heh tamam oldu.
Ya ne yapıyorsun?
Bir şey yok, yaptım. Allah. Şu bak, şu düzene bak. Mükemmel. T harfi yazdım.
Birazcık şöyle yapalım. Ya gece oldu ya.
Allah. Allah. Yanlışlıkla vurdum.
Ya zombi sandım seni. Ya vurup durma.
Ben de.
İlk sen vurdun ama.
Yani biz bu evde yaşayabilirsek. Allah. Biz bu evde yaşayabilirsek.
<laughs> Biz ne biçim bir ev yaptık ya. Daha tamamlamadık.
Ben terk ediyorum burayı.
Niye?
Yeter artık. Atlıyorum. Aa! <laughs> Tamam şaka yaptım, atlamayacağım.
Ah! Zombi! <laughs> Ya yardım et.
Onlar Eslem dur. Yanıma, arkama gel, arkama. Arkama gelsen.
Ya dur. Ama ne yapacağım?
Arkama gel Eslem.
Neredesin?
Buradayım. Allah öldüm.
Ya!
Bu zombiler dost canlılarıdır. Gerçekten. Ah vurma lan.
<laughs>
Lan bu zombiler, bu creeperlar ve zombiler dost canlılarıdır.
Ya öldüm. <laughs>
Arkadaşlar niye bu kadar toplandınız? Yeni bir devlet mi kuracaksınız? Tövbe estağfurullah yarabbim. Yani bu kadar devlet gibi devlet mi kuracaksınız?
Hemen
Burası neresi yani? Birisi bana söylese sevineceğim ama. Abi şey, ben bir tane esleme alayım ama saldırmayın. Olur mu? İnşallah saldırmazsınız ama. Neyse. Ben şu köşelerden köşelerden gideyim. Oo küçük zombi. <laughs> Küçük zombi.
yazık bu ne?
Lan lan vuruyorlar. Allah durun. Durun. Vurmayın. Vurmayın hakem. Hakem bey. Hakim bey. Allah lütfen.
Ya ben ne yapacağım?
Kaçın.
Ya ben kaldım burada. Ağaçta.
Allahu Ekber. Allahu Ekber.
Ne oldu?
Zombiler bizi arıyor.
Ya.
İskeletli zombi postası. Ukrayna Rusya kavgası.
Ya şey, burada
Hop vurmayın. Hop yavaş. Oo küçük zombi daha büyüyememiş.
Öldürdü mü sana?
Adam öldü.
Yunus bana. <laughs>
Hop kırık. Yaşamak için. Yaşamak için. Hop. Hadi çıkabilirim. Çık. Ya gidin ya.
Öldüm mü yine ya? Ne sen öldürüyorum.
Sen ölme.
Ağaçtayım tabii, ölmüyorum.
Eslem yanıma gel.
Yunus bütün zombiler ölüyor.
Abi vurma. Abi.
Yunus.
Zombiler de patlat.
Ama korkuyorum.
Allah abicim vurma abi. Abi Allah.
Yunus ben burayı terk ediyorum.
Allah. Hayır Eslem dur gitme, beni burada bırakma. Hayır.
Ama <laughs> zombi var.
İmdat. Gidiyor musun şimdi?
Evet ama gündüz olmuyor.
Hayır gitme.
Şu anda ağaçtayım. Ya da şu an yani. Ama zombi var.
Hayır. Merhaba.
Ben gündüz olunca
Şey soracaktım abi. Lan yeter yeter. Şu çocuk başında. Abi pardon, senin çocuğunmuş galiba. Öyle duydum. Neyse arkadaşlar. Videom bu kadardı. Bir sonraki video için sağdaki ve
sen ne? Ah!
videoya gitmeyi unutmayın. Gelmeyin.
Neredesin?
Görüşürüz. Lan gelmeyin.
Ah ah ah!
Dizilmişler sıraya.
Öldüm.